Sevgili Dilek, acımasızca içine itildiğimiz bu kumpas yüzünden aylardır sana, çocuklarıma, güzel şehrime, halkıma hasret bir şekilde yaşıyorum. Beni hukuksuzca dahi olsa yargılamak bir yana dursun, direkt cezalandırmaya çalışan yargı eliyle 9 nolu cezaevinde hürriyetimden ve sizden yoksun tutuluyorum. Biliyorum, böyle deyince üzülüyorsun ama merak etme. Çünkü ne bu 12 metrekarelik koğuş ne de sürekli bana bakan bu gri duvarlar seni, çocuklarımı, annemi, babamı, ülkemi düşünmemi engelleyemiyor. Buradan bahsedecek olursam, güne genellikle 7.30'da başlıyorum. 8 gibi görevlilerin avlu kapısını açmasıyla 12 metrekarelik dünyam biraz daha büyüyor. Gökyüzünü seyredebiliyorum. Özellikle hava güneşliyse değme keyfime. Fakat yağmurluysa da girmiyorum hemen içeri. Bizim oraları hatırlatıyor diye herhalde. Bir de rahmetin tenime değmesi beni biraz daha özgür hissettiriyor. Sonuçta yargı beni gökyüzünden inen rahmetten de alıkoyacak değil ya. Ayrıca hava kapalı diye göğe küsülür mü ki hiç? Bulutlar dağılınca güneş elbet tekrar ışıldar. Gündelik ihtiyaçlarım burada epey vaktimi alıyor. Spordan, yemeden içmeye, sağlığımı korumak için ne yapmam gerekiyorsa titizlikle yapıyorum. Aklım bende kalmasın. Gündemden geri kalmamam gerektiğinin farkındayım. Fakat takdir edersin ki burada bazı imkanlardan yoksunum. Mesela kantinde dergi satışı yapılmadığı için okumak istediğim bazı dergi yazılarının fotokopilerini beklemek zorundayım. Ya da bazı gazeteleri günü gününe okuyamadığımda oluyor. Kafamda süzülen notları tekrar tekrar yazıya dökmem gerekebiliyor. Mükemmelliyetçiliğim bazen kızdırıyor seni biliyorum. Ama burada mükemmeli yakalamak için insanın inan ki çok fazla vakti oluyor. Okuma saatlerimin ardından günümü bitiriyorum. Fiziksel manada yapacak bir işim kalmayınca düşünceler basıyor kafamı. Ülkemi, çocuklarımı, seni düşünüyorum koğuşumun duvarlarını seyrederken. Sonra ufak bir endişe kaplıyor içimi. Türkiye'nin geleceği, çözülmeyi bekleyen problemlerimiz, hukukun üstünlüğü ilkesinin hiçe sayılması ve maalesef güzel ülkemin yargı eliyle düşürüldüğü durum. Fakat bu endişe ne bir korku ne bir yılgınlık yaratıyor bende. Çünkü ülkemizi düştüğü bu zor durumdan önümüzdeki ilk seçimde çıkarmak hiç bu denli önemli olmamıştı.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le yaptığımız görüşmelerde de hep buna kafa patlatıyoruz. Sağ olsun sürecin başından beri o da sizin gibi hep yanımda. İlk günden beri bir an olsun ziyaretime gelmeyi bırakmadı. Ülkemiz için yaptığımız beyin fırtınaları, sürece katkıda bulunacak bilgileri paylaştığımız görüşmeler, milletimiz için yaptığımız dayanışma, içinde tutulduğum 12 metrekarelik dünyamda bana birer dayanak oluyor. Tüm bu çalışmaları teknolojik imkanlardan uzak, tümüyle yazıp okuyarak yaptığımızı da belirtmek isterim. Tamamen eski usul, bir nevi teknoloji detoksu gibi yani. Hazır yazmak için bolca vaktim varken ben de tuttuğum dipnotları, yaşama dair hususları, düşündüklerimi, yaşadıklarımı, bu yola beraber çıktığım yol arkadaşlarımla en başta da seninle paylaşmaya karar verdim. Size olan hasretimi belki bu yolla bir nebze olsun dindirebilirim diye düşündüm. Milletimin talepleriyle yön vermeye gayret edeceğim bu süreçte özellikle çocuklara ve gençlere söyleyeceklerim olacak. Sesimin yasaklandığı, görüntülerimin engellendiği böylesi bir dönemde lütfen söyleyeceklerimi onlara ilet. Zaman zaman milletimden gelen soruları da bana iletmeyi unutma sakın. Elimden geldiğince cevap vermek, hatta bazılarından pasajları senin aracılığınla paylaşmak isterim. Dilekçiğim, umarım durumuma çok üzülmüyorsundur. Zira bulunduğum durumun da makamın da kadim vatanıma hizmet yolculuğunun duraklarından biri olduğunun bilincindeyim. Cumhuriyetimize ve demokrasimize inancı tam bir vatan evladı olarak bu millete hizmet etmenin kutsallığını biliyorum. Köyden kente, yoksulluktan varsıllığa, üretenden emekliye, gençten yaşlıya her katmanını tanıma şerefine nail olduğum bu vatanın bir evladı olarak milletin her mensubunun hizmetin muhatabı olduğu bilincini koruduğumu belirtmek isterim. Bu bilinçle milletimin teveccühünü kazanarak kalplerine girdim. Aynı şekilde tüm milletimin de yüreğimde olduğunu iletmeni isterim. En eski yol arkadaşım, senin gibi bir eşe sahip olduğum için ne kadar şanslı bir erkek olduğumun zaten farkındasındır. Bir siyasetçi olarak senin gibi bir yoldaşa sahip olmanın da nasıl bir eşsiz bir şey olduğunu belki de çok sık söyleyemedim. Senin de katkınla bulduğumuz İmamoğlu varsa çözüm var. Daima mutlu, daima özgür, İstanbul İttifakı, Türkiye İttifakı, her şey çok güzel olacak gibi sloganlarla hep çözümcü, kapsayıcı, iyiliği ve birleştiriciliği önde tutan bir ruhun temsilcisi oldum bugüne dek. Sen kimin parasını kime dağıtıyorsun?
Diyerek o dönemki vaatlerimi eleştirenlere halk süt, annelere ücretsiz ulaşım, kreş, yurt, öğrencilere burs, kent lokantası gibi halkçı hizmetlerle milletin parasını millete dağıtıyorum diyerek cevap verdim. Şimdi tüm bu hizmetleri tüm Türkiye'ye yaymak için hazırlanıyorum. Vatandaşından kopuk, hissetmeyen, görmeyen, partizanlıktan sıyrılamayan, toplumu sürekli ayrıştıran her siyasi tutum eninde sonunda makamın gerçek sahibi olan milleti unutur. Onlara tebaa muamelesi yapar. Adaletin sarsılmaz üstünlüğünü hiçe sayar. Böylesi bir anlayış yüzünden yaşadığımız tüm bu hukuksuzluklar toplumda önemli yaralar açıyor. Fakat ben devletin dini adalettir anlayışına gönülden bağlıyım ve bunları da hep beraber aşacağımıza inanıyorum. Bu hususta çok yakın zamanda yaşadığım bir olaydan bahsetmek istiyorum. Saat 13.30 gibi genel başkanımla bakanlık izniyle görüşme yaparken infaz koruma memuru bana SEGBİS bağlantısı için davette bulundu. Daha önce duymadıysan açıklayayım. SEGBİS, mahkemeye çıkartılması imkansız veya zor olan kişilerin sesli ve görüntülü görüşme ile savunma yapmasını sağlayan bir sistem. Alelacele 15 dakika içinde genel başkanım ile görüşmemi bitirdim ve hazır olduğumu söyledim. Henüz çağırmadılar gibi bir cevap gelince o zaman hücreme geçeyim diyerek beklemeye başladım. Tam 3 saat sonra bana sizi mesaiden sonra çağırabilirler denildi. 17.30 gibi SEGBİS için avukatımla görüşme yaptım. Görüşmemiz daha sürerken 5 dakika içinde SEGBİS'le görüşmeniz olacak haberi geldi. Apar topar avukat bölümünden ayrılıp SEGBİS bölümüne gittim. 20 dakikadan fazla bekleme müziği eşliğinde oturdum. Artık her detayını ezberlediğim, defalarca tekrar eden müzik kesildi ve bir hakime hanım görüşmeye bağlandı. Masasının sağ tarafında 4-5 adet dosya bulunuyordu. Benim soruşturma dosyalarım mıydı? Emin değilim. Hızlıca konuya giren hakime hanım gayet serin kanlı bir şekilde tutukluluk incelemeniz yapılacak. Savcılık tutukluluğun devamını istedi. Bu konuda diyeceğin var mı diye sordu. Periyodik olarak yapılan tutukluluk incelemelerinde önünüzde soruşturma dosyası dahi olmadan karar vermektesiniz. Son derece önemli bu hukuki denetim yolu tümüyle şekli bir merasime indirgenerek etkisizleştirilmiştir. Bu konuda avukatlarımın 4 Eylül 2025 tarihinde İstanbul 8. Sulh Ceza Hakimliğine sunmuş oldukları beyanlarına aynen iştirak ediyorum diyerek cevap verdim. Hakime Hanım karar için ara veriyorum dedi ve ekran kapandı. Tekrar müzik eşliğini beklemeye başladım. 10 dakika daha bekledikten sonra Hakime Hanım tekrar bağlandı ve yaptığım inceleme sonucunda tutukluluğun devamına karar verilmiştir dedi. O esnada gözüm masanın sağındaki dosyalara ilişti. Dosyalar başlangıçta nasılsa aynı şekilde duruyordu. Hiç dokunulmamıştı. Dediğim gibi bunlar soruşturma dosyaları mıydı bilmiyorum. Fakat bildiğim bir şey varsa o da dosyaların kapağının dahi kaldırılmamış olduğuydu. Teşekkür edip iyi akşamlar dileyerek Sekbis bölümünden ayrıldım. Bu bir trajedidir. Fakat bunu bir trajedidir diyerek sineye çekecek bir adam olmadığımı en iyi sen biliyorsun. Halka diz çöktürmeye çalışanlara karşı devletin şefkatini temsil eden bir tavırla davranmak milletime karşı en büyük borcumdur. Bu istikametten bir milim sapmak yok. Bu anlayışa karşı mücadeleyi yeni doğan bebekler için, umudumuz olan çocuklar için, geleceğimizin teminatı gençler için, bu ülkeye yıllarını vermiş yaşlılar için vereceğim. Sonsuz bir kararlılıkla Cumhuriyet için, demokrasi için, adalet için vereceğim. Varsın prangalar vursunlar, varsın zindanlara kapatsınlar. Ben bu duygularla burada çok huzurluyum. Kararlıyım, güçlüyüm, umutluyum ve başaracağımıza dair hiç olmadığım kadar inançlıyım. İçin rahat olsun. Böyle bir başlangıç yaptık. Arada da senin vasıtanla hemşehrilerime seslenmek isterim. Ben burada yılmıyorum. Çünkü gücümü senden, ailemden, milletimden alıyorum. Sizlerin iradesi, demokrasi ve adalet mücadelemiz sayesinde çok sürmeyeceğini bildiğim bu ceberrut düzen sona erdiğinde tekrar göz göze, gönül gönüle olmaya devam edeceğiz. Hiç şüphesiz. Tüm milletime, abileri, kardeşleri, evlatları Ekrem'den selamlarımı ilet. Sizlerin duaları ve iyi dilekleriyle 12 metrekarelik bu hücre inan saraylardan daha geniş. Gönlünü ferah tut. Varsın penceremde hiç mavilik olmasın. Arkamda koca bir millet varken hangi duvar gökyüzünü görmemi engelleyebilir ki?